Biliyorsunuz bugün baromuz İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen bir soruşturma kapsamında baro başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimiz ifadeye davet edildiler. Şunu söyleyebilirim ki sadece usul bakımından bakacak olsak bile bu soruşturma süreci ilk anından itibaren anayasaya ve mevzuata aykırı olarak yürütülmektedir. Avukatlara özel soruşturma usulü işletilmeden, henüz Adalet Bakanlığı'ndan soruşturma izni alınmadan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından İstanbul Barosu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri hakkında soruşturma başlatıldığı kamuoyuyla paylaşıldı. İstanbul Barosu Yönetim Kurulu kamuoyunun önüne atılmak istendi. İstanbul Barosu ve Yönetim Kurulu hakkında henüz yasal olarak bir soruşturma açılmadığı halde Başsavcılık tarafından bu paylaşım kamuoyu ile paylaşıldı. Akabinde üç gün içerisinde yangından mal kaçırırcasına henüz Adalet Bakanlığı'nın iç genelgesindeki beyan isteme prosedürü işletilmeden Adalet Bakanlığı tarafından soruşturma izni verildiğini öğrendik. Bugün de ifadeye davet edildi baro yönetimimiz. Bir hukuk kurumu olarak yürütülen usulsüz soruşturmalara meşruiyet kazandırmak gibi bir niyetimiz yok. O nedenle bugün burada soruşturma nedeniyle ifade vermek için hazır bulunmuş değiliz. Biraz sonra sayın savcılara avukatlar hakkındaki özel soruşturmanın nasıl yürütülmesi gerektiğini ve eksiklikleri ortaya koyacağız. Ve düğmenin ilk baştan yanlış iliklendiği bir soruşturmaya meşruiyet kazandırmayacağımızı, burada ifade veren şüpheli pozisyonuyla bulunmadığımızı, Adalet Bakanlığı'nın on üç nolu ilk genelgesi uyarınca genelgeye uygun şekilde sadece beyan vermek üzere burada bulunduğumuzu ifade edeceğiz. İstanbul Barosu yüz kırk yedi yıldır korkmadı, sinmedi, cesaretle hakkın, hukukun, adaletin yanında yer aldı. Bundan sonra da yer almaya devam edecek.